Arnavutköy Belediyesi'nin yeni projesi ArKart düzenlenen lansmanla birlikte vatandaşlarla buluştu. Hem vatandaşların bütçesine katkı sağlayacak hem de ilçe esnafının ticaretine bereket katacak proje kapsamında da kartlar vatandaşlara da teslim edildi ve yaklaşık 80 esnaf sisteme dahil oldu.
Arnavutköy Belediyesi Arkart'ı hayata geçirdi. Bu kartla hem esnaflar hem de vatandaşlar kazanacak.
Alışverişte, sosyal tesis,
Arnavutköy Belediyesi tarafından hayata geçirilen ArKart düzenlenen lansman programıyla tanıtıldı. Lansman kapsamında vatandaşlara ilk kartlar teslim edildi.
ArKart, kıymetli dostlar, sadece bir kart değil. Bu kart dayanışmanın ve paylaşmanın simgesi. Aidiyetin göstergesi.
ArKart sayesinde ilçe sakinleri anlaşmalı işyerlerinden indirimli alışveriş yapabilecek. Belediyeye ait spor salonu, yüzme havuzu, sanat akademisi ve sosyal tesislerden avantajlı fiyatlarla yararlanabilecek. Böylece hem vatandaşların bütçesi korunacak hem de ilçe esnafının ticari hayatı desteklenecek.
Hem esnafımız kazanacak hem de hemşerilerimiz, vatandaşlarımız kazanacak. Asıl kazanansa Arnavutköy'ümüz olacak.
Arkart'ın geçerli olduğu işletmeler müşteri portföyünü genişletme ve tanınırlığını arttırma imkanına sahip olacak. Esnaflar uygulama üzerinden kampanya ve duyurularını vatandaşlara ulaştırarak ticaret hacimlerini arttırabilecek.
modern yaşamın.
Arkart'a sahip olmak isteyen vatandaşlar arkart.arnavutkoy.bel.tr adresinde yer alan başvuru formunu doldurarak karta kolayca ulaşabilecek.
İstanbul'da İl